Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve ma uhille bihi li gayrillah.
Ve lahmel khinzir.
Ve lahmel khinzir. Yani sanki onu okumuştuk. Neyse orayı okuyalım. Senin hatırın için. Yani hınzir eti de size haram kılındı. Bi cemii eczai. Bak, müellif rahimahullah müfessir bazılarına bu cümleyle cevap veriyor. Bazıları diyorlar ki Kur'an lahm demiştir. Öyleyse domuzun ciğerini, derisini, yağını, kıllarını kullanmak caizdir. Ha, öyle diyen var. Ama müfessir rahimahullah bi cemii eczai deyince onlara cevap veriyor. Yok. Bütün cüzleriyle hınzir haramdır. Peki o zaman niye lahm zikretmiş? Ve hussal lahmu bizzikri, yani lahm hususan zikredildi. لِأَنَّهُ الْمَقْصُودُ بِالْاَكْلِ. Çünkü ekille kast edilen genelde odur. Yani hayvanda ne kast ediliyor yemekler? Et. Onun için. Onu zikretti. Yoksa o hüküm, tahrim hükmü sadece lahma mahsus olduğu için zikretmedi. Tamam mı? وَمَا اُهِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Ve bu da size haram kılındı. Uhille kelimesi fiili bina meçhuldür. Ehelle yuhillu ihlalen. İhlal ses yükseltme demektir. Yani böyle mesela diyelim ki Araplar ay görünce el hilal el hilal derler ya. Seslerini yükseltiyor. El hilal. İşte o ihlaldir. Mesela hadiste اِذَا اسْتَهَلَّ صَبِيُّ صَارِخ. Ne demek? Çocuk annesinden doğar doğmaz bağırıyor ya. Çünkü o zor dünyaya geliyor. Onun için bağırıyor. Ha, işte orada da istihlal ne demek? Rafus savt. Burada da وَمَا اُهِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Yani onun zebhiyle Allah'ın dışında ses yükseltilen hayvan, yani Türkçesi bir hayvan Allah ismiyle değil başka bir şeyin ismiyle kesilmişse o da nedir? Meytedir, haramdır. Ve Hanefi fukahası bundan hareketle başka ayetleri de delil gösteriyorlar. Diyorlar ki hayvan kesilirken hayvan kesmenin bir rüknü İsmullah'tır. Besmele. Şafilerde değil. Ama Hanefiler böyle diyorlar.
Hocam şöyle bir görüş okumuştum Yusuf el-Kardavi'nin kitabında, kişi yemek yerken Bismillah dese, eğer o unutmuşsa bilerek onun yerine geçer diye. Yani yemeği yerken Bismillah dese kişi.
O kesmenin
Evet, aynı.
biraz uçuk geldi ama. Evet. Ey zübiha lil asnami. Yani maksat putlar için kesilen. Değil mi? Çünkü genelde onlar kesince öyle diyorlardı. Bismillahü vel uzza diyorlardı. Veya mesela bugün bazı yerlerde kesince falancanın şerefine diye. Yani bu olunca yani o hayvanın etini ne yapmak? Haram eder.
Şerefine desek aynı.
Yani dikkatli olmak lazım doğrusu. Sıkıntılıdır. Evet. Fezekere aleyhi gayre ismillah. Yani o şeyi, kurbanı, hayvanı daha doğrusu putları keser ve dolayısıyla putların ismini, Allah'ın isminin dışında olan putların ismini zikreder. Ve aslul ihlali, ihlal kelimesinin kök anlamı raf'u savti. Dedim ya, ses yükseltme. Ey, o zaman ayetin manası ey rufi'a bihi savtu lil gane lissanemi. Yani ma uhille bihi li gayrillah. Yani o hayvanın kesilmesiyle sesin Allah'ın dışında olan sanamlara yükseltildiği. Ve zâlike kavlul cahiliyeti, cahiliye ehli öyle diyorlardı hayvanı keserken Bismillah'i vel uzza diyorlardı. Böyle işte Kur'an burada İslamiyet <clears throat> bakınız burada şunu anlıyoruz. Yani İslam'ın tevhid akidesinin, tevhid inancının bizim hayatımızın her alanına girmesini önemsiyor. Onun için bu aslında hayvan kesmek bir detaydır. Değil mi? Ama o detay da olsa orada şirki ifade eden bir durum olunca Kur'an ona karşı tavır koyuyor ve onun için onların Bismillahü vel Uzza demeleri yerine bize siz keserken Bismillah diyeceksiniz. Böylece İslam'ın bu tevhid inancını hayatın her alanına nasıl yaydığını, yerleştirdiği mesajını iyi anlıyoruz burada. Evet. Femen turra. Kim zorlansa, ey ulci'e zorlansa, Kesrin nuni Basri ve Hamza ve Asım iltika sakineyn. O mendeki nun var ya, bu üç kurra Basra Kari sanırım Ebu Amir'dir. Hamza ve Asım bunlar meni tuturra. Nunu kese okumuşlar. Çünkü iltika sakine gelmiş. Yani iki sakin yan yana gelmiş. Birisi nundur, birisi de dattır. Değil mi? Onun için iltika sakine olunca bizim yine sarfilerin bir kuralı var. İzâ hurrike sakinu hurrike bil kesri. İzâ hurrike sakinu hurrike bil kesri. Madem iki sakin yan yana gelmiş, bir sakini tahrik etmemiz lazımdır. Öyleyse onu yapacağız. Kesre yapacağız. Onun için femeni duturra. Aslında yani kariler bunun için böyle okumamışlar. Biz onların okuyuşunu böyle yorumluyoruz. Kari Resulullah'tan geldiği için böyle okumuş. Resulullah böyle okumuş. Biz o okuyuşu ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Yoksa eğer kari bunun için okusa o zaman Ahmet de Mağrib'de nasıl okunuyorsa o da öyle okuyacak. Allah bilir. Mene mi diyecek, menu mi diyecek nasıl? Yani kıraatin bir disiplini kalmaz. Öyle değil. Yani bunu dikkat etmek lazımdır. Kıraette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan geliş telaffuzu. Yani o önemli. Ve gayruhum ve bi dammiha gayruhum li dammet ta'i. Bu Asım, Naf, Hamza, Basra. Basra karilerinin dışındakiler manudu turra okumuşlar. Manudu turra. Niye? Çünkü onlar lidammet ta'i. İnsicamu savt diyoruz. Ses uyumu olsun diye. Ta bina-i mechul olduğu fiil, bina-i mechul olduğu için ta madmum diye ona uyaraktan manud turra da okumuşlar. Neyse, femenut turra kim zorlansa ve zorlanırken de gayre bağın, yani haddi aşan bir şekilde olmadığı halde. Evet. Gayre diyor hal ey ekele gayre bağın lillezzeti ve lillezzetin ve la şehvetin. Burada bagaya talep anlamını müfessirimiz verdi. Bununla ilgili birkaç mana var. Yani kim zorlanıp efendime söyleyeyim lezzet ve şehvet aramaksızın o meytenin etini yerse ve velâ adin ve ihtiyaç miktarını da aşmazsa, Yani diyelim ihtiyaç miktarı, tabi burada iki görüş var. Kimisine göre ihtiyaç miktarı onu hayatta tutacak. Kimisi de eğer diyor yoksa kıtlıksa doyuncaya kadar. Çünkü neticede yarın öbür gün yine aynı şey olacak. Onun için öyle diyenler de var. Ve la adin, yani müteaddin miktarel haceti. Hacet miktarını aşmaksızın kim zorlanıp yerse fela isme aleyhi, ona günah yoktur. Burada da İslam'ın ne kadar bir hayat dini olduğu, rahmet dini olduğu ortaya çıkıyor. Değil mi? Dolayısıyla insanların zorlanınca hemen İslam'ın rahmet eli onların yardımına uzanıyor. Evet, çok önemli. Evet. Ve kavlu men kâle gayre bâgın alel imami ve lâ âdin fi seferin haramın zayıf. Yani bazıları böyle yorumlamışlar. Gayre bağın. Ne demek? Yani kim zorlansa ama zorlanırken İslam devletine karşı çıkmış olarak değil. Bagi kelimesi. Aslında dudak büküyorsun ama şeyde Kur'an'ın kendi bağlamında bagi o anlamdadır. Değil mi? Yani onlara denir. Evet. Kim yani imama karşı bagi ederek, ayaklanarak değil ve adına da şöyle mana vermiş, yani haram bir seferde olmak suretiyle haddi aşmamışsa. Hani biliyorsunuz Şafiilerin şöyle bir görüşü var. Diyorlar ki ruhsat, şeriatın ruhsatları kimin için vardır? Şeyde düzgün yolda olanlar vardır. Günahkar olan asi şeriatın ruhsatlarından istifade edemez. Onun için mesela Şafilere göre siz yola çıktığınızda eğer yolunuz masiyet yoluysa, mesela gidip İstanbul'da bankadan faiz çekeceksiniz. Buradan İstanbul'a gideceksiniz. 2 gün yolda kalacaksınız. Bu yolda kaldığınız sürece ne namazı kasredebilirsiniz, ne cem edebilirsiniz, ne meshin üzerine 3 gün mesh edebilirsiniz, ne cumayı kaçırabilirsiniz, ne orucunuzu bozabilirsiniz. Seferin hiçbir ruhsatından istifade edemez. Çünkü bir kere o seferi yapmamanız lazım. Yok illa yapacağım deseniz o zaman kusura bakma, şeriatın ruhsatları yok. Ama Hanefiler öyle farklı düşünüyor. لأن سفر الطاعة La yubihu bila daruretin. Niye zayıftır? Müfessirimiz rahimehullah bu tevcihi zayıf görmenin illetini açıklıyor. Niye zayıftır? Çünkü sefer taati la yubihu bila daruretin. Taat seferi bile olsa siz yani mesela diyelim ki İstanbul'a ailenizi ziyarete gittiniz. Bak bu taat seferidir. Ve cihada gittiniz. Yolda sıkıntı olmadan, yani zaruret olmadan siz meytenin etini yiyebilir misiniz? Yok. Halbuki taat seferidir. Diyemiyor. Öyleyse hüküm burada seferin masiyetine bağlı olmaktan ziyade neye bağlıdır? İttirara bağlıdır. Dolayısıyla ittirara bağlı olunca bu vela adinden biz yani haram seferde olmak suretiyle haddi aşan anlamını vermeyeceğiz diyor. Evet. O bitti. Vel hapsu bil hadari yubihu bila sefer. Ve hadardaki mena, yani hadar dediğimiz sefer olmayan. Sefer olmayan. Orada hapis yubihu bila sefer. Sefer olmadan da ne yapar?
Mubah.
Yani bazı şeylerden, yani diyelim ki siz evdesiniz ama yiyecek yok. Yani o daruretten istifade etmeyecek misiniz? Edeceksiniz. Değil mi? وَلِأَنَّ بَغْيَهُ, hem de şunun içinde o görüş zayıftır. Onun beği dedi, yani imama karşı ayaklanması, la yuhricu anil imani. Onu iman, o muttar, yani mecbur kalan, yubahu lehu kadru ma yak'u bihil kıvamu. Ona ne kadar halaldir o meyteden yemesi? Vücudunu ayakta tutacak kadar. O kadar halaldir. Dûne mâ fîhî husûlü şebâ'i. Karnını doyurunca kadar değil. O öyle değil. لِأَنَّ الْاِبَاحَةَ لِلْاِطْتِرَارِ, çünkü ibahat ıstırardandır. فَتُقَدَّرُ, o ibahat dolayısıyla ne yapılır? Takdir edilir. بِقَدْرِ مَا تَنْدَفِعُ بِهِ الضَّرُورَةُ, daruretin def edileceği şekilde takdir edilir ki biliyorsunuz usul-ü fıkhın önemli kaidelerinden birisi ad-daruretu tukadderu bi kaderiha.
Evet. Fela isme aleyhi fil ekli, zaruretten dolayı bunları yiyen, bu haram olanları yiyen ona günah yoktur fil ekli yemede. İnne Allaha gafurun li zunubil kebairi. Allah Celle Celaluhu büyük büyük günahları da affeder. Fe ennâ yuâhizu bi tenâvul meyteti indel ittirâri. Yani madem Allah büyük günahları bile affedebiliyorsa, zaruretten dolayı meytenin etini yemeğiyle nasıl muahaze eder? Yani onun o rahmet yönüyle uyuşmaz. Rahimun, o bol rahmet sahibidir. Haythu rahhasa. Çünkü bize ne yapmıştır? Zarurette o zaruretimizi def edecek şekilde o haram olanlardan da istifade etme ruhsatını vermek suretiyle çok rahmetini bize göstermiştir. Evet. Ve durduk.
Hocam bu hınzırın etin haricinde olanların da haramlığı noktasında ne demişti müfessir? Eti dışındaki işte derisi, yağı, kanı.
Ha onlar caizdir diyor bazıları.
Yok, müfessir ne demiş?
Hem müfessir yok, hepsi haramdır diyor.
Onun nasıl o?
Yani şöyle diyor Allah hınzirin eti haramdır derken sadece et kast